Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, Roblox diye bir oyun varmış, onu oynatıyor Aselnur Kaya bize.
Bugün Roblox çekiyoruz.
Nasıl bir oyun bu Aselnur?
İşte böyle bir oyun.
Kanatlı oyun mu?
Hayır hayır. Burada kendimiz istediğimiz şeyleri alabiliyoruz. Burada koca kafası var. Ben almayacağım çünkü benden korkup kaçabilirler. Burada gördüğünüz gibi bölümler var arkadaşlar.
Oho.
11 tane bölüm var ama biz işimiz olduğu için.
Evet, işlerimiz var. Bugün temizlik günü, evi sileceğiz, çamaşırları yıkayacağız, bulaşıkları yıkayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bebeğe bakacağız, mama hazırlayacağız. Yoksa anne Kaya bizi ne yapıyor?
Bir de babam beni parka götürecek yüzden.
Balkona atar vallahi, soğukta kalırız.
Evet. Yüzden babam beni parka da götürecek.
Evet.
Yüzden 11'e kadar çekemeyeceğiz. Birkaç bölüme kadar çekeceğiz.
Yoğunuz biz arkadaşlar, çok yoğun insanlarız, evet.
Evet. Birkaç bölüme kadar çekeceğiz.
Yoğun olmamızı istemiyorsanız bize like atın, yorum atın, selam çakın.
Evet arkadaşlar. Burada
Yorum atmayan, like atmayanın interneti çöksün.
Evet.
Amin. <laughs>
Arkadaşlar biz 6'ya kadar gidebilir miyiz bilmiyorum ama birkaç bölüme kadar gideceğiz.
Gidebildiğimiz yere kadar, kanatlarımızdaki tüy bitene kadar gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar
Uçacağız, koşacağız.
burada birinci tablosu var gördüğünüz gibi.
Evet, biz en sonuncuyuz. <laughs> Göremediğiniz gibi. <laughs> Her zamanki gibi biz sonlardayız.
Nerede? Bakın biz yokun.
Bulamazlar. Yokuz bile. Son bile değiliz.
Biz bak biz şöyle bunu aşağıya doğru indirme var.
Biz çukurdayız. Hadi görevimize başlayalım. Boş ver arkadaşlar, bu ilgilendirmez.
Tamam. Tamam.
Biz işlerimize bakalım.
Hadi koşalım. Gördüğünüz gibi burada yılbaşı ağaçları ekmişler.
Koşalım. Kanatlanıp uçalım.
Arkadaşlar neden buraya yılbaşı ağaçları ektiler söyleyelim.
Çünkü Christmas'tayız.
Çünkü yılbaşı geldi.
Bugün yılbaşı gecesi. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Hayır baba, salı salı.
Herkese mutlu olsun.
Salı baba. Salı salı.
Koş koca kafa.
Aa! Ölecektim.
Aa, sarı çaylağa geçtik. Çaylaksın yavrum. Bizim gibi kaçamazsın.
Çaylak. Evet.
Ağaçlara çıkamazsın. Merdivenden uçamazsın.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Oo!
Ölmemek.
Geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç.
Arkadaşlar oyunumuzun adı.
Sen gel, gel, koş. Oo, koca koca kafalar.
Baba oyunumuzun adını söyleyebilir miyim?
Kaçmazsak bizi yakalar. Ha, ha, ha.
Oyunumuzun adını söyleyebilir miyim?
Oyumuzun adı.
Hayır hayır. Bu oynadığımız oyun. Koca kafalılar. Babam söylemişti. Neden söylüyorum ki? Aa burada.
Arkamızda, arkamızda. Kaç.
Hayır yok yok kaçtık kaçtık.
Tırman, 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 tırman.
He arkadaşlar burada Allah. Burada ok var gördüğünüz gibi. Buradan gitme diyor. Çünkü burada koca kafalı var seni yer diyor. Diğer taraftan git diyor. Gidiyoruz.
Yakalarsam ham yaparım diyor. Ham.
Çünkü biz söz...
Rolbi, Rolbi kaç Rolbi.
Baba çünkü biz söz dinleriz değil mi?
Rolbi.
Değil mi baba? Biz söz dinleriz.
Rolbi zıpla. Rolbi, Rolbi. Oh, oh, oh.
İlk defa öldüm burada.
İlk defa değil, son değil.
Baba biz söz dinleriz yüzden buradan gittik değil mi baba?
<clears throat> Gittiğimiz yol yol değil, gördüğün gibi herkese yakalanıyoruz.
Zıpla. Koş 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 geliyor. Oh, oh, oh.
Kafam uçtu, gördünüz mü?
Atlaman lazım. Zıpla. Oh, oh, oh. Bu çok koca bir kafa.
Sürekli öldürüyor bizi.
Evet, kafaların kocalığını hesap edemiyorsun. Çok kocaman olduğu için çok zıplaman lazım.
Bu kral, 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 kral.
Zıpla. Bence kenardan geçsen daha iyi olur.
<laughs> Kenardan gelince tamam.
Yürüyerek geç, sessizce, ses verme. Evet zıpla. Evet evet. Hayır, öbür tarafa. Öbür tarafa. Öbür tarafa. Öbür tarafa. Düz düz düz. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Rolbi bu tarafa Rolbi.
Babam bana fikir verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Necati seni çağırıyor, gördün mü bak.
Baba biz şu anda Roblox oynuyoruz. Kral Şakir'e nereden gittin?
Rolbi. Rolbi bu tarafa gel, sese gel Rolbi.
Baba biz Kral Şakir oynamıyoruz.
Sese gel.
Arkadaşlar şurada koşmayın çünkü burada koca kafalı bizi bekliyor. Ölür diye. O yüzden burada yürüyoruz. Şimdi ikinci aşamaya gidiyoruz.
Yaşasın. İkiye geçtik. Zor oldu ama geçtik.
Evet geçtik. Hadi bakalım.
İkiye geçmek için bol bol atlamalısınız, zıplamalısınız. Koca kafaları tınlamamalısınız.
Arkadaşlar şu arkadaşın çirkinliğine bakın.
Kanatlarım var benim.
Şu arkadaşın çirkinliğine bakın arkadaşlar.
En güzel kanatlı biziz değil mi? Yakıştı. Ha, şöyle.
Onun o çıplak çıplak gördünüz mü?
<laughs> Bir kanat için soyunmuş.
Evet.
Koş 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 koş.
Aa!
Oho! Kanatlarım yok benim.
Kanatım gitti. Lan.
Yondu bizi, tüylerimizi yondular. Tüylerimizi bu koca kafalar var ya.
Aa, bebek oldum bebek.
Kanat var orada.
Hanımdım bebek oldum arkadaşlar.
Şimdi yine kanatlandık. Bembeyaz kanatlarımız var. Melek gibiyiz. Uçsak ya. Uçamıyor muyuz?
Evet.
Kaç. Şuradan. Kale. Geliyor. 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 Ya koş koş koş. Koş. Ha, gel. Oh, oh, oh. Oy. Oy. Oy, çok korkunç. Koca kafa oradan bizi izliyor. Kaç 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 kaç. Gel. Yavaş git, yavaş. Sola sola. Rolbi. Sağa dön Rolbi. Sola dön Rolbi. Sağa dön Rolbi. Sola dön. Rolbi. Benim Necati, Necati. Rolbi.
Yardım edin, öleceğim arkadaşlar. Şu an hem arkadaşlar şu an hem bizi izliyorsanız.
Rolbi. Yere yat Rolbi. Kafanı dizlerin arasına al. Pardon.
Arkadaşlar şu an hep bizi izliyorsanız hem de oynuyorsanız bana yardım edin diyecektim. Öldüm.
<laughs> Bu bize yanlış yolları götürüyor. Görüyor musun? Ok göstermiş ama yanlış yol. Hep koca kafalara doğru gidiyoruz. Okları takip ederseniz koca kafanın ağzına girersiniz. Bir daha da çıkamazsınız.
Ama çıkabilirsiniz ama ben birazcık...
Koş, zıpla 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 zıpla. Atla, atla, geliyor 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 geliyor. Oh! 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 Rolbi senin işin zor yavrum. Bol koşmalısın.
Burası birazcık zor arkadaşlar.
Rolbi.
Burası birazcık zor gördüğünüz gibi.
Ne oldu? Rolbi'ye ne oldu?
Ölüyoruz. Burada ölme var gördüğünüz gibi. Aa!
Düşersen parçalanırsın.
Arkadaşımız ölecek zaten. Polis o. Polis arkadaşlar.
Aa!
Yerler burada çok sıcak. Bizi öldürüyor. Burası cehennem arkadaşlar. Cehennem bölümü.
Cehennem bölümü burası değil mi baba?
Cehenneme düştük mü ne?
Şuradan gideceğim değil mi baba? Buradan gidelim.
Bence öyle yapmalısın. Koş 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 koş.
<gasps> Koca kafalı çıktı.
Bu nedir arkadaş? Yer cehennem, üst cehennem.
Neyse ben buradan yine geçmeye çalışacağım.
Koş, hızlı koş. Sağ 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 sağ.
Sol. Ama ya atlamıştım.
Bu nereden çıktı ya? Bu nereden çıktı?
Ben...
Kocaman kafalar hemen bizi yakalar. Koca koca kafalar koşmasan yakalar.
Baba bak gölgesini koydum ben ölmeyeyim diye. Canım koca kafalı.
Koca koca kafalar hızlı koşmazsan yakalar.
<gasps> Ama oradan zıplıyorum ama. Haksızcılık.
Allah'ım bizi bu koca kafalardan kurtar ya Rabbim. Hadi hadi başarabiliriz. Hop, koş koş geliyor. Gel koş. Hadi. Hadi hadi.
En başa gideceğiz.
Es baştan bak lazım bazen.
Başlamak lazım bazen.
Es baştan başlamak lazım bazen.
Haksızcılık ama ben buradayken atlıyorum değil mi baba?
Evet ama ne yaptık burada, takıldık kaldık.
Burası çok zor bir bölüm olduğu için.
Arkadaşlar sıcak bizi mayıştırdı.
Hiç atlayamıyoruz.
Alevlerden geçersin. Çarşı pazar.
Dolaşarsın.
Hadi Necati. Pardon Necati bendim.
Babacığım bir şey söyleyeceğim. Biz Roblox'ta oynuyoruz.
Rolbi. Atla Rolbi. Atla.
Arkadaşlar ben konuşamayacağım.
Zıpla.
Ben konuşamayacağım çünkü burada dikkatimi dağıtıyor.
Rolbi atla ve kaç. Atla bir daha atla. Rolbi hadi başarabilirsin Rolbi.
Ay geçtik, geçtik. <laughs>
Allah'ım. İkiyi de geçtik mi?
İkiyi geçemedik şu anda. Yine öldük. Ama en baştan başlamayacağız. Çünkü yine şu şeyi koyduk gördüğünüz gibi. Oh be, çok zordu değil mi baba?
Oh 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 oh.
Zıplıyorum ama.
Allah Allah. Hadi bakalım. O kadar da yükseğe zıplayamıyorsun işte.
Yüksek değil baba. Çukura.
Yaşasın. Yine battık.
<laughs> Bak battık diye mi yaşasın dedim. Ama bak gidiyorum, koşuyorum, gidiyorum.
Yalan dünyada. Sağa gitmen lazım. Sağa bak, o geldiğini gördüğünde sağa zıplayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Siz Asel Nur Kaya'nın yaptığını yapmayın. Hemen sola zıplayın.
Yapmayın.
Asel Nur'un gittiği yoldan gidin ama yaptığını yapmayın. Sola doğru zıplayın.
Ama o adam nasıl geçti oradan?
Koşmayın, koşmayın, biraz durun, bekleyin. Sonra sola zıplayın. Zıpladıkça atlayın, atladıkça patlayın.
O adam geçti ama haksızcılık.
Kafam dağınık bugün, kafam. Koş koş koş. Sola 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 sola. Koş koş koş. Sağ sağ sağ. Koş koş koş. Gel. Sağ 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 sağ.
Sağa gelemiyoruz.
Sağı da bilmiyor ki kardeşim.
Sağ hangi taraf?
Sağ sağa doğru.
Sağ sağ mı?
Sağ sağa doğrudur. Solda sola doğrudur. Çok basit.
Sol.
Gördün mü?
Aa, düştü.
Down, down, down.
Şuradan şöyle. Onun git.
Gidiyor, atlıyor, zıplıyor, kaçıyor.
Baba senin dediğin taktiği yapınca ölmedim diyecektim. Öldüm.
Bu nereden çıktı yahu? Bu çok kafalar. Bizim başımız donar, kafamız döner.
Bir saattir şu ikinci bölümü geçemedik. Arkadaşlar üzgünüm, benim yüzümden birkaç <gasps> aşağıya düştü, gördünüz mü? Teşekkür ederim Allah. İşte üçüncü bölüm sonunda.
Aa, 4'te görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.